Aziz, annemler tatile gittiğinden beri sıkıntıdan bayılacağım artık ya.
Ben de çok sıkılıyorum ya. Yeter artık. Arkadaşlarımıza falan mı buluşsak, ne yapsak?
Ya evet de şu yandaki Mehmet denen salak o var ya, böyle full ders çalışıyor full kanka, bak çocuk 102 aldı sınavdan, 102. Hoca dedi ki al Mehmet diğer sınavı sen yap. Diğer sınava gelme dedi. Çocuk hala diğer sınava çalışıyor, kafayı yiyeceğim.
Sanki çalışacak da adam olacak.
Ya evet baksana bize kanka, 5 kuruş çalışmadık. Ya tabii bizimki biraz babadan kalma da. Ya bak ne durumdayız. Erdem'e mi gitsek peki?
Gidelim bir Erdem'e ya, görelim Keko'yu.
Aynen Allah'ın kekosu. Paso milletten 50 kuruş dızlıyor, gel.
Hoş geldiniz kanka, ne oldu ya?
Hoş bulduk, direkt 50 kuruş esprisi yapmaya geldim. <laughs>
<laughs>
Of kanka ya, eve alacaksın değil mi bizi inşallah?
Gelin gelin.
Ne yapıyorsun kanka, nasılsın ya?
İyi, hiç keko dansı çalışıyordum.
Yap bakayım bir izleyeyim ya.
Tabii.
Tıs diyorsun.
Esneklik bizden sorulur.
Neyse kanka onu bunu geç de biz Aziz'le evde sıkıntıdan birbirimize zeytin atıyoruz, tamam mı kanka? Artık bir şey yapalım. Akşam bir sinemaya gidelim kanka. Ne diyorsun?
Ya sinemada ne izleyeceğiz ki?
Ha, tırreklik sanatı izleyeceğiz kanka. Ne izleyeceğiz? Spider-Man falan izleriz.
Sürekli sanat iyi de. Neyse. Mehmet geliyor mu?
Kanka gidip soracağız. İnşallah gelir yani, ne diyeyim.
Yine ders çalışıyordur ya. Yine.
Uf, kanka o biraz öyle. O zaman akşam 9'da buluşuyoruz, okey?
Okey, ben gelirim.
Tamam hadi bay bay. Gel Aziz. Ya şu cahilin evine bak ya. Mehmet.
Hoş geldin.
Kanka ne yapıyorsun? Ders mi çalışıyorsun?
İşte finallere devam.
Kanka ne finali, boş ver oğlum, bak sana 10 numara bir fikirle geldim. Hazır mısın?
Hazırım, söyle.
Kanka bu akşam 9'da sinemaya gidip bir film patlatıyoruz.
<laughs> Gelemem ben.
Nasıl gelemezsin kanka?
İşte finallere çalışıyorum.
Lan finalden 102 aldım, bak beni delirtme. Geliyorsun. Akşam 9'da geliyorsun kanka, nokta.
Tamam lan. <laughs> Geliyorum hadi.
Allah Allah. Zır deli bu ya. Zır deli ya. Aziz gel. Şu malın yanında durma.
Geliyorum abi ya.
Aha Aziz geliyorlar geliyorlar kanka, doğal davran doğal. Aa, hoş geldiniz Allah'ın kekosuyla Allah'ın ineği. Hoş geldiniz. Nasılsınız ya?
İyiyiz kardeşim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Pamir'cim sen nasılsın?
Biz deyiz biz de. Gelin içeri gelin. Şuradan film seçek. Bir saniye ya. Niye haber başladı şimdi? Şunu bir izleyelim.
Son dakika diyor ya.
Evet sayın seyirciler, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Brookhaven'da kol gezen bir katil var. Yaklaşık 34 kişinin ölümünden sorumlu olan bu katil şu an Parkinson sokakta gezmekte. Herkes evlerine dağılsın. Lan! Aziz o... Kanka gördün mü?
Ne? Ben çok korkarım seri katilden ya. Ne seri katili?
Evet ve en kötüsü bizim sokakta yaşıyor. Erdem.
Ya ben inanmıyorum ya.
Of Mehmet, ne yapacağız kanka?
Gerek yok bence bir şey yapmaya. Evimize geçelim.
Ha.
Herkes evine.
Bizim eve geçelim o zaman, bir şeyler yaparız evde.
Diyorsun. Olur.
Hadi hadi o zaman.
Akşam boşuz değil mi arkadaşlar?
Boşuz boşuz, hadi koşun koşun. Uf,
Zengin evine gidiyoruz.
Gidelim gidelim.
abi çok kötü ya. Bir bu eksikti. Bir de bizim sokakta abi, en kötüsü bizim sokakta ya. Hadi Mehmet, hadi girin içeri, girin kankalar ya. Aa. Beyler bakın şimdi. Güvenlik protokolünü başlatacağım evden. Kimse dışarı çıkmayacak bu dakikadan sonra, anlaştık mı?
Anlaştık.
Katil zaten evin yanına bile yaklaşamayacak.
Asla.
<laughs> Evet kanka ya.
Diyorsun.
Of hadi siz yukarı çıkın. Bir şeyler yaparız, bir şeyler izleriz.
Ama bu ev cam. Camdan ya baksana her tarafımız gözükecek ya.
Aa, izle şimdi. Şuradaki tuşa bir basacağım. Güvenlik protokolü başlayacak.
Güvenlik protokolü devrede.
Oo, şimdi güvenlik protokolü başladığına göre <gasps> agalarla eğlence başlayabilir. Of beyler, ne yapalım ya? Durun şu televizyonu açayım da önce bir.
Açmasak mı?
Ya yok be, bir açalım. Lan ulan tatlılığa bak. Aziz aynı sen lan.
Aynı ben.
Devam edelim bakalım, izlenecek bir şey var mı? Bakıyorum abi. Ya izlenecek pek bir şey yok gibi gözüküyor. O zaman bir saklambaç patlar beyler.
Yok be. Bence bu finallere çalışmak için bir şans.
Oğlum sen şaka mısın ya?
Ne finali be.
Of Erdem bir şey söyle şuna ya.
Ya kardeşim zaten sıfır alsan geçiyorsun, hadi ya oynayalım.
Aynen aynen. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi ev sahibi ben olduğum için ben seçiyorum kimin sayacağını. Erdem aşağı in say kanka.
Ama ben 5'e kadar saymayı biliyorum, o ne olacak?
O zaman 10 kere 5'e kadar say. Ben de bilmiyorum kanka. Neyse neyse. Bir dakika, saymaya başladı mı?
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs> Beni asla kimse burada bulamaz.
1, 2, 3, 4, 5.
Benimle dalga geçmenin sonucu neymiş göstereceğim sana. Ha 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 hay.
1, 2, 3, 4, 1,
Ah Mehmet, bana bunu neden yaptın?
Beni hep aşağı diyordunuz lan.
2, 3, 4, 5.
Ders çalışıyorum diye. Artık sıra bende.
Ah!
Oo kardeşim bitki olmuşsun.
Ben burada yok.
Çık çık sobelendin.
<laughs> Kim kanka? Ben yokum ki burada. Ya tamam kanka, of dayadın bana artık yani. Aa. Diğerleri ne yapsak?
Diğerlerini daha bulamadım.
Ya uf kanka boş ver ya. Zaten çok hızlı bitti. Mehmet, Aziz inin abi aşağı.
Geldim geldim.
Of kanka, Aziz nerede?
Aziz yukarıda sızdı ya.
Kanka hemen mi uyudu bu çocuk ya?
Normalde hiç uyuduğunu görmedim ama.
Ben de neyse o zaman aşağı inelim. Ne yapsak, bahçeye çıkıp bir mangal mı patlatsak ya?
Bir mangalımız var. Ben de o sırada kitap okurum.
Var var. Açın abi kapıyı. Gelin abi. Ben şunu hazırlayacağım. Mehmet sen yaparsın değil mi kanka ya? Şunun ısısını arttırıyorum.
Ha, ben ayarlarım onu. Tamam.
Tamamdır. Ben bir yukarı çıkacağım.
Güzel.
Bir duş alayım ya.
İyi olur, iyi olur. Sen bir duş al.
Ben de o sırada keko dansına çalışayım.
Aynen aynen, sen de ona çalış, ben de bir duşa çıkayım. Lan bir şey diyeceğim. Aziz normalde uyku problemi çeken biri. Yukarı çıkıp bakayım ya. Allah Allah, bu normal değil. Lan Aziz kardeşim, ne oldu sana? Oha. Bu Mehmet'in işi bu belli. Hemen bir aşağı ineyim ama belli edersen beni de öldürür. Mantıken şimdi Erdem'i de öldürecek. Ne yapacağım? Oh, cesur olmalıyım. Şu kasadaki silahı almalıyım. Şunu alalım, aşağı inelim. Hiçbir şey olmamış gibi Pamir. Sakin ol. Gözyaşlarını sil.
Şimdi sıra bu kekoda. Ha ha hay.
300, 500, 300, 500, 300, 500.
Gel lan buraya.
Dur, dur ne yapıyorsun? Dur, bırak beni.
Durmayacağım.
Dur. Dur.
Her şeyin bedelini ödeyeceksin. Şimdi sıra sende Pamir. Ha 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 hay.
Onu bir şekilde yukarı çıkmaya ikna edip vurmalıyım. Aksi takdirde sıradaki yemi ben olacağım. Nasıl ya? Mehmet nasıl seri katil olabilir? <clears throat> Neyse. Aa. Evet, ne haber ya kanka?
İyi Pamir.
Şey, mangal hazır mı ya? Çıkalım bir.
Yok yok. Hava bozdu ya. Hava bozdu.
Kanka bir şey diyeceğim. Erdem nerede?
Onun annesi çağırdı ya, o gitti.
Annesi çağırdı.
Aynen öyle.
Allah Allah. İyi o zaman kapıyı kapatalım. Dur bir şey diyeceğim.
Ben kapatayım.
Yo sen kapat da tezgahtaki bu kırmızı şey ne?
Ya o bir şey değil ya. Düştüm de. Ellerimi yıkadım.
Ha, çok geçmiş olsun ya. O zaman kanka sen yukarı çık, ben hemen geliyorum, tamam?
Tamam Pamir. Beraber çıkalım.
Yok yok, ben elimi yıkayacağım ya. Şey, şimdi duştan çıktım. Şimdi etrafa dokundum yine. Hasta olmayalım.
Tamam haklısın, virüs var.
Ulan buradaki lekeler de kan. Bir dakika, bir dışarı çıkayım bu salak duymadan. Oha, Erdem kömür olmuş. Yaşıyor mu bakayım? Yaşamıyor. Kömür olmuş. Oo, üstüme düşüyor bir de. Abi bu çocuk gerçekten katil. Bunu bir şekilde indirmeliyim. Şimdi şu silah babam öğretmişti bana. Bu şekilde tutuyordum. Bu şekilde şey yapıp sıkıyordum. Tamam. Tamamdır. O beni avlamadan ben onu avlayacağım. Çıkalım bakalım yukarı.
Kanka ne haber ya?
Kanka hoş geldin. Ne yaptın?
Hiç kanka, elimi yüzümü yıkadım. Dur şu ateşi yakayım ben ya. Dur ısınsın biraz burası. Şu odunları da şunun içine atalım. Oh sıcacık oldu ya. Değil mi Mehmet?
Evet, evet.
Mehmet?
Pamir.
Sendin değil mi? Başından beri tüm bu katil, tüm her şey senin elinin altından çıktı.
Evet. Sence kimin yüzünden ha? Hepsi sizin yüzünüzden. Beni hep dışladınız. Beni hep küçük bir lekeymişim gibi davrandınız.
Tamam. Çok özür dilerim Mehmet. Benden biraz uzaklaşır mısın? Bak kendimi sana açıklayacağım. Çok azıcık uzaklaş.
Peki.
Seni pislik.
Hayır. Bunu yapamazsın.
Sen gerçekten pisliksin.
Yapma.
Seni neden küçümsedik biliyor musun? Çünkü tek önemsediğim derslerimdi. Oydu, buydu, şuydu. Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Şimdi de hem kardeşimi, hem arkadaşımı, hem de Brookhaven'daki insanları öldürdün. Sen yaşamayı hak etmiyorsun. Geber.
Pamir yapma. Aa.
İğrenç.
Pamir. Neden bunu yaptın?
Sus ve öl artık.
Ah.
Şimdi hemen gidip polisi aramalıyım. Polisi aramalıyım. Silah kullandım. Az önce birini öldürdüm. Hemen polisi aramalıyım. Alo, alo.
Alo alo.
Merhabalar. Rıza Baba sen misin?
Evet benim, ne oldu?
Rıza Baba, Brookhaven katili benim evimdeymiş. Lütfen yardıma gel, lütfen.
Çabuk hemen geliyorum. Saklan bir yere. Kıpırdama.
Tamam, olay yerine yakın mısın?
Yakınım yakınım, hemen geliyorum.
Tamam Rıza Baba. Rıza Baba, adam yukarıda. Git bak, git bak, katil o.
Nerede? Nerede? Hemen gidiyorum. Ay, gerçekten maskesiyle izleri falan oluşuyor. Hemen ekiplere haber vermeliyim. Pamir gerçekten çok güzel bir iş başardın. Belki birçok insan hayatını kurtardın. Çok tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim Rıza Baba. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.
Sen de Pamir, sen de.
Bugün gerçekten hayatımın en zor günüydü. Hem arkadaşım seri katil çıktı. Hem kardeşimi hem başka arkadaşımı öldürdü ya. Ben de onu öldürdüm ya. Ama neyse. Brookhaven kurtuldu. Şu haberleri izleyelim bakalım. Evet sayın seyirciler. Brookhaven'daki bu azılı katil Pamir Parlar adlı bir şahıs sayesinde etkisiz hale getirildi. Tüm Brookhaven halkı çok şey borçlu sana Pamir. Evet, bu videoyu izlediysen beğenmeyi unutma bu arada. Sana diyorum.